Celal Tuning'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda bir adet BMW F30 ile karşınızdayım. Aracımız orijinal tamponları, farlar, yan marşpiyerleri vesaire her şey orijinal. Araca M Teknik Body Kit uygulaması yapacağız arkadaşlar. Ön tampon, arka tampon, yan marşpiyer, böbreklerimiz, difüzörümüz vesaire hepsi uygulanacak. Montajı yaparken kısa kısa videolar sizlerle paylaşacağım. Ürünümüz Tayvan malıdır arkadaşlar. Gotgo, Çin malı değil, kaliteli bir ürün. Esnek plastik. Bunların uygulamasını yapacağız. Montajlardan sizlere kısa kısa bilgiler vereceğim. En son bitmiş halini tekrardan sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Arka tampon montajımız bitti arkadaşlar. Yani bitmek üzere. Geçme zaten tamamen, şu içlerde vidaları var. Yan marşpiyerlerimiz takıldı. Onlar da altlardan geçme. Şöyle gördüğünüz gibi arka bu şekilde. Difüzörümüz takılacak. Şu an ön tamponda ustalarımızın söküm işlemi devam ediyor. Eski tamponu burada arkadaşlar. Şöyle ön tarafı da sizlere göstereyim. Buralarda vidaları var geçmiş. Çamurluk işlerinde vidaları var. Alt tarafta vidaları var arkadaşlar. Hepsinin söküm işlemi devam ediyor. Yeni tampon için aparatlar burada. Sis kapakları, alt panjur, böbrekler üzerine takılı zaten. Orijinal kendi sislerini kullanacağız. Montajımız tüm hızıyla devam ediyor. Arkadaşlar F30 M Teknik dönüşüm projemizi her şey gördüğünüz gibi yerli yerinde birebir uyumlu. BMW böbreklerimizi uyguladık. M Teknik ön tamponumuzu uyguladık. Park sensörlerimiz vesaire her şey birbirine uyumlu, her şey çalışıyor. Burada far yıkama bir izleri var. Yalnız arabada far yıkama yok. Her şey yerli yerinde. Şöyle birebir orijinal geçme. Yan marşpiyerlerimiz yeni. Arkadan da çok güzel bir görüntü oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Birebir uyumlu bir şekilde her şey yerlerinde takıldı arkadaşlar. Herhangi bir sorunu yok. Şöyle gördüğünüz gibi vidalar, şu boşluklar, bunlar çok önemli. Ürünümüz Tayvan Gotgo. Herhangi bir sıkıntı yok. Çin malı ürünlerle karıştırmayın arkadaşlar.
Fiyat bilgisi için bizlere ulaşabilirsiniz. 2 gün sipariş süreci var. Boyamız hazırlanıyor. Geliyorsunuz 2-3 saatte de montajı bitirip sizlere teslim ediyoruz aracı arkadaşlar. CELALİ TUNİNG olarak 10 yıldır, 11 yıldır, 12 yıldır o civarlarda İstanbul Esenyurt'ta 3 YBL hizmetinizdeyiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Telefon numaramı söyleyeyim: 0545 540 44 65. İsmim Burak'tı. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Fiyat bilgisi için bana ulaşabilirsiniz. YouTube CELALİ TUNİNG kanalına abone olmayı unutmayın. Sosyal medyadan bizi takip edebilirsiniz. TikTok, Instagram vesaire bütün platformlarda varız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizde kalın, hoşça kalın arkadaşlar.
Telefon kapandı, kapandı.